Merhaba arkadaşlar, hepiniz bağlama eğitimi derslerimize hoş geldiniz. Bu derslerimizin amacından öncelikle bahsedeyim kısaca. Derslerimizin amacı herhangi bir müzik eserini herhangi bir yardım almadan kendi başımıza bağlamamız ile çalabilmek. Bu amaç doğrultusunda derslerimizi adım adım işleyeceğiz. Bu dersimizin içeriği şöyle olacak. Öncelikle temel bazı müzik terimlerinden bahsedeceğiz. İkinci olarak nota ve nota değerlerini öğreneceğiz. Son olarak ise bağlamamızın bölümlerinden bahsedip dersimizi sonlandıracağız. Öyleyse müzik nedir ile derslerimize başlayalım. Müzik arkadaşlar tabii ki birçok farklı tanımı, ifade şekli olabilir. Ancak biz kısaca kulağa hoş gelen sesler olarak ifade edebiliriz müziği. Örneğin kuş sesleri de bir müzik olabilir eğer kulağımıza hoş geliyorsa. Diğer bir kavramımız da nota arkadaşlar. Nota, nasıl ki biz konuşurken sesleri yazıya dökebilmek için harfleri kullanıyorsak, müziği de yazıya dökebilmek için notaları kullanıyoruz. O yüzden nota ise kısaca müzik harfidir diyebiliriz. Porte ve anahtar kavramlarımız var. Porte arkadaşlar kısaca 5 çizgiden oluşan şekildir. Bu 5 çizgimiz birbirlerine paralel olacak şekilde çizilir. Müzik defterimizde veya notaların yazıldığı eserlere bakarsanız o portelerimizi görebilirsiniz. Bu portelerimizin başına çizilen, yani en başına çizilen anahtar isminde semboller vardır. Bu anahtarlar porteyi çözmek için, yani porteyi okuyabilmemiz için geliştirilmiş özel sembollerdir. Anahtar çeşitleri 3'tür temel olarak. Sol anahtarı, Fa anahtarı ve Do anahtarıdır. Biz derslerimizde genel olarak sol anahtarını kullanacağız. Ama diğer anahtarları da tanımakta fayda var tabi. Bunları bir karşılaştıralım beraber. Sol anahtarı arkadaşlar alttan ikinci çizgiden başladığı için kendi ismini o çizgiye verir. Yani alttan ikinci çizgi sol notası olmuş olur. Fa anahtarı ise üstten ikinci çizgiden başlar. Bu yüzden de üstten ikinci çizgi fa notası olmuş olur. Şimdi bunları tek bir nota üzerinden karşılaştıralım. Sol anahtarına göre üstten ikinci çizgi re iken fa anahtarına göre üstten ikinci çizgi fa notasına tekabül eder. Bu yüzden biz notaları okurken anahtara bakıp ona göre okumamız gerekiyor. Son olarak bahsetmek istediğim kavram ise arkadaşlar ritim.
Ritim bir müzik eserinin notalarının vurgu, uzunluk, duraklar ve ses özelliklerinin belli aralıklarla tekrarlanmasına diyoruz. Müzik eserlerinin başında 2-4, 3-4, 5-8, 6-8, 9-8 vesaire gördüğünüz semboller o eserin ritmini belirtir.
Nota yerleri ve isimlerini öğrenelim. Nota yerlerini öğrenmek bizim için çok çok önemli. Çünkü herhangi bir müzik eserini açtığımızda notaları görüyoruz ve onları doğru bir şekilde okuyup çalabilmemiz gerekiyor. Bu yüzden notaları öğrenmemiz lazım. Şimdi belli başlı en çok kullanacağımız notaları isimleriyle beraber yazalım. Sizler de müzik defterinize yazarsanız tekrar etmesi sizin için daha kolay olabilir. Şimdi Do'dan başlayalım ve tek tek notalarımızı yazalım arkadaşlar. Do notası şuraya gördüğünüz gibi yazılır ve üzerinde bir tane çizgi vardır arkadaşlar. Hemen yanına geliyorum. Bir tık üstü. Orası da Re notasıdır arkadaşlar. Ve bu çizginin hemen altına yazılır. Devam ediyorum. Mi notası çizginin üzeri. Devam ediyorum. Fa notası ve devamında sol notası var arkadaşlar. Notaları yazarken bir de şunu da belirteyim bu arada. Bakın sol anahtarımız, size bahsetmiştim. Şu alttan ikinci çizgiden başlıyor. Dikkatinizi çekerse. Bu yüzden alttan ikinci çizgimiz sol olmuş oluyor. Devamında la, si, do, re, mi, fa, çizginin hemen üstü sol ve çizgili bir notamız ince la diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunların isimlerini de yazalım, gösterelim. Do, buna kalın do diyebiliriz. Devamındaki re idi. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, Fa, Sol ve son olarak ince La notamız mevcut. Bunları tek tek müzik defterimize yazıp karışık bir şekilde tekrar edip öğrenmemiz önemli arkadaşlar. Şimdi nota değerleriyle devam edeceğiz. Notaların çalınması gereken süreleri kastediyoruz aslında. Peki biz bu nota değerlerini yani sürelerini nereden anlayacağız? Notaların belli şekillere sahip olduklarından oradan çıkartacağız. Örneğin içi boş bir nota ise bunu uzun çalacağız. Eğer içi boş ve bir çizgili ise bu notanın yarısı uzunluğunda çalacağız. İçini doldurursak eğer şu notanın yine yarısı uzunluğunda çalacağız. Diğer şekilde devam ediyor arkadaşlar. Mesela bir kuyruk eklediğimizde buraya çizgisine notanın yine bu notaya göre yarım uzunluğunda çalmamız gerekiyor. Bu şekilde bölüne bölüne gidiyor. Her bir çizgide iki katı daha hızlanıyor. Yani kısaca şunu diyebiliriz. İçi boş olan notayı en uzun süre çalacağız. Ve ne kadar kuyruk varsa bir notada o kadar hızlı çalacağız. Peki biz bu süreleri nasıl belirleyeceğiz? Size kalmış arkadaşlar. Siz parçayı aslında belli bir hızda zaten çalıyorsunuz. Çaldığınız notaları peşi sıra çalarken kendiniz buna bir uzunluk veriyorsanız diğerine onun yarısı kadar daha hızlı çalmanız gerekiyor. Yani bunu şöyle düşünebiliriz örnek verecek olursak. Bunu 4 saniyede çalıyorsak bu notayı 2 saniyede, bu notayı 1 saniye, bu notayı yarım saniye, bu notayı çeyrek saniyede çalmamız gerekiyor. Genellikle biz derslerimizde 1/4, 1/8 ve 1/16'lık notaları kullanacağız. Buradaki değerleri öğrenmeniz çok çok önemli arkadaşlar yine. Çünkü bunları bir müzik eserine baktığımızda hangi uzunluklara göre çalacağımızı buralardan belirliyoruz. İsimlerini bilmeniz yeterli şu anlık. Derslerimizi işlerken zaten bunları çok çok iyi anlayacaksınız, kavrayacaksınız. 4 dörtlük nota, 2 dörtlük nota, 1 dörtlük nota, 1 sekizlik nota, 1 16'lık nota ve devam edebilir. 32'lik, 64'lük notalarımız var arkadaşlar.
Dersimizin son kısmında arkadaşlar bağlamamızın bölümlerinden, kısımlarından bahsedeceğiz. Bağlamamızın bir sap kısmı var, bir tekne kısmı var arkadaşlar. Sap kısmında 7 tane burgumuz var. Tellerin akordunu yapabilmemiz için. Tellerin takıldı. Ve şurada bir üst eşiğimiz var. Tellerin üstünden geçtiği. 19 tane perdemiz var kısa bağlama için. Perdelerimiz nota yerlerinin ayrılmasına yarıyor. Aynı şekilde arkadaşlar tekne kısmımız şu arka kısım. Şu ön kısmına göğüs tablası diyoruz. Ve şurada bir alt eşiğimiz var. Yine üzerinden tellerin geçtiği ve tellerin bağlandığı tel tokası dediğimiz, yani tel bağlama tokası dediğimiz bir eşik gibi bir yapımız var. Ve tellerimizden bahsedecek olursak bağlamamızda toplamda 7 tane telimiz var. Bunlar çelik ve sırma teller arkadaşlar. Üst telde kalın bir sırma teli var. Bunun diğer ismi vam teli. Ve aynı şekilde üst telde bir tane de ince çelik telimiz var. Yani üst bölümde iki tane telimiz var. Orta kısımda ise iki tane kalın çelik telimiz var. Altta ise ince bir sırma tel. Aynı şekilde iki tane de ince çelik telimiz mevcut. Toplamda 7 tane telimiz var. Üstte 2, ortada 2, altta 3 tane olmak üzere. Ve bu şekilde bağlamamızın bölümleriyle dersimizi sonlandırıyoruz. Hepinize başarılar arkadaşlar.